Merhaba arkadaşlar. Benimle hayvanların süper duyma güçlerini keşfetmeye hazır mısınız? Bugün hayvanların duyma yeteneklerinin ne kadar inanılmaz olduğunu ve bizim duyma sınırlarımızın çok ötesine nasıl geçtiklerini öğreneceğiz. Eğer siz de en fazla 20.000 Hz'e kadar duyabiliyorsanız insansınız demektir. İnsan kulağı 20 Hz ile 20.000 Hz arasındaki sesleri algılayabilir. Bu aralık günlük yaşamımızda duyduğumuz çoğu sesi kapsar. Ama köpekler ve yarasalar için 20.000 Hz daha yeni başlangıç. Onların duyma yetenekleri bizimkinden çok daha geniş bir frekans aralığını kapsar. Biz insanlar 20 Hz ile 20.000 Hz arasındaki sesleri duyabiliyoruz. Bu aralık konuşma, müzik ve çevresel sesler gibi günlük sesleri içerir. Ama köpeklerin 65.000 Hz'e kadar duyabildiğini biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz. Köpekler bizim duyabildiğimizin çok ötesindeki yüksek frekansları algılayabilir. Bu bizim duyabildiğimizin 3 katından fazla. Köpekler bu yeteneklerini avlanma, tehlikeleri algılama ve iletişim kurma gibi birçok amaç için kullanır. Yani siz o tiz düdük sesini duyamazken köpeğiniz gayet net bir şekilde duyuyor. Bu onların yüksek frekanslı seslere olan hassasiyetini gösterir. Köpeğinizin kulaklarını diktiğini gördüğünüzde muhtemelen bizim duyamadığımız bir sesi duyuyordur. Yarasalar ise olayı bambaşka bir boyuta taşıyor. Onların duyma yetenekleri ekolokasyon adı verilen bir sistemle birleşir. Onlar yönlerini bulmak için ekolokasyon kullanıyorlar ve 120.000 Hz'e kadar ses çıkarabiliyorlar. Bu onların karanlıkta bile mükemmel bir şekilde yön bulmalarını sağlar. Düşünsenize, bizim duyabildiğimizin 6 katı. Sanki sesle görebiliyorlar gibi. Bu yetenek onların avlanma ve navigasyon becerilerini inanılmaz derecede artırır. Müthiş, değil mi? Yarasaların bu yeteneği onların gece avcıları olarak hayatta kalmalarını sağlar. Yunusları da unutmayalım. Onların duyma yetenekleri de oldukça etkileyici. Onlar 150.000 Hz'e kadar olan frekansları duyabiliyorlar. Bu, onların su altındaki iletişim ve avlanma yeteneklerini büyük ölçüde artırır. Bu süper güçlerini su altında iletişim kurmak ve avlanmak için kullanıyorlar. Yunuslar bu yüksek frekanslı sesleri kullanarak birbirleriyle iletişim kurar ve avlarını bulurlar. Denizin derinliklerinde yaşarken oldukça kullanışlı bir özellik. Bu yetenek onların karmaşık sosyal yapılar kurmalarına ve avlanma stratejileri geliştirmelerine yardımcı olur. Ama mesele sadece yüksek frekansları duymak değil. Bazı hayvanlar çok düşük frekanslı sesleri de duyabilir. Filler 14 Hz kadar düşük sesleri bile duyabiliyorlar. Bu düşük frekanslı sesler infrason olarak adlandırılır. İnfrason adı verilen bu düşük frekanslı sesler çok uzak mesafelere gidebiliyor ve fillerin kilometrelerce öteden iletişim kurmasını sağlıyor. Bu, onların sosyal yapılarında ve grup içi iletişimlerinde büyük bir rol oynar. Yani bir dahaki sefere köpeğiniz kulaklarını diktiğinde veya yarasaların karanlıkta nasıl uçtuğunu merak ettiğinizde şunu hatırlayın. Onların süper güçleri duyma yetileri. Hayvanların bu inanılmaz duyma yetenekleri onların hayatta kalma ve çevreleriyle etkileşim kurma biçimlerini şekillendirir. Dışarıda bambaşka bir ses dünyası var. Hayvanların duyma yetenekleri bizimkinden çok farklı ve bir o kadar da büyüleyici. Çok ilginç, değil mi? Hayvanların bu süper duyma yetenekleri hakkında daha fazla bilgi edinmek, doğayı daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla ilginç hayvan bilgisi için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.